Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Benim çok şükür yerinde. Artık bir aksilik olmazsa ay sonuna kadar rahatım. Bu aralar bayağı işlerim olduğunu söylemiştim sizlere. O yüzden hafif aksamalar olabilir yayınlarda falan demiştim. Bir tık üstüne hastalık falan da denk geldi. Şu an gayet iyiyim ama işlerimi hallettim. Önemli bir işim kaldı ay sonuna kadar. Onu da işte halledersek ya da ertelenirse bilmiyorum. E, geçen yayında şunu söylemiştim. Bunu şimdiden söyleyeyim size. Yani ciddi bir iş çıktı benim tam Rumble sabahına. Yayın olur mu olmaz mı bilmiyorum ama ben ne olursa olsun o yayını yapacağım. Merak etmeyin, sıkıntı yok. Hani olacak olan şey ertelenebilme ihtimali olan bir şey sanırım. Onu bir şekilde ertelemeye falan çalışacağız. Bulacağız bir yöntemini. Haberiniz olsun. Ben yayında olacağım, merak etmeyin. yirmi sekiz Ocağı, yirmi dokuz Ocağı bağlayan gece Royal Rumble'da beraberiz. Ama öncesinde Raw'ın otuzuncu yıl özel bölümünde ben yine burada canlı yayında olacağım. Haberiniz olsun, güzel olacak. O da pazartesi salıya bağlayan gece. Önemli bir Raw çünkü. Kaçırmayalım. Yani çok kısa bir süre içinde iki tane gece şovunda beraberiz sizlerle. <clears throat> Açılışımızı yaptık. Ben buradayım. Siz buradasınız. Şimdi mini bir gündem videosu olacak bu arkadaşlar. Bu mini gündem videosunda iki tane konuya değineceğim. Bir tanesi geç de olsa çünkü dün çok işim vardı bütün gün. Çekemedim hakkında video. Ee, hazırlayamadım da. Şu an bahsetmek zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü gerçekten çok yani uyandın. Ya ben şeyse olmuyor. Ben de olmuyor abi. Böyle aktif devam eden birini böyle vefatını falan duyunca gerçekten çok üzülüyorum. Jay Briscoe, Ring of Honor efsanesi kesinlikle bu arada. Ring of Honor efsanesi olan Jay Briscoe maalesef hayatını kaybetti. Ama şimdi hani çok büyük şirketlerde boy göstermeyince bazı insanlar e, tanınmayabiliyor. Jay Briscoe'yu yani paylaştım mesela. Ha, bu arada bir dakika şunu da söyleyeceğim. Bunu söylemek zorundayım. Arkadaşlar, inancınız, ne bileyim işte dininiz, görüşünüz, herhangi bir şeyiniz ne olursa olsun. Ben daha önce de yaşadım bunu. Ben bir güreşçinin vefat haberini paylaşıyorum. Tamam mı? Paylaşıyorum. Altında insanlar birbirine giriyor abi. İşte biri yazıyor mesela işte Allah rahmet eylesin yazıyor. Öteki diyor ki Müslüman değil, niye Allah rahmet eylesin diyor. Öteki diyor Allah yok diyor. Abi siz geri zekalı mısınız ya? Oğlum eğer bir şeyle ilgili fikrin bu kadar negatifse mesela herhangi bir şeyle fark etmez. Hani ya öyle düşüncelisin ya böylesindir. Abi yazma o zaman yorum yani. Herkes insanların böyle şeyine dürtüp böyle yani iğne batırmaya o kadar çok zevk alıyor ki. Yazmayın oğlum o zaman. Yazmayın abi. Niye insanların bütün sinir uçlarına dokunuyorsunuz ki? Gerek var mı böyle bir şeye? Bir güreşçi vefat etmiş. Biri onu mesela üzüntüsünü belirtmiş. Abi fark etmez abi, nasıl belirtiyorsa belirtsin. Ha, senin inancın olmayabilir. E, onu niye şey yapıyorsun? İnancı olan niye ötekine gidip sen niye onu bilmem ne deyip. Abi tamam, bir şeyle ilgili fikrin olabilir de. Yani gerek yok yani. İnsanlarla kavga etmeye ne gerek var ki böyle bir şeyle? Gerçekten bazen aklım almıyor yani. Harbiden almıyor yani.
Nasıl bu kadar böyle insanlar toplumda gezinebiliyor, ben bunu anlamıyorum yani. En ufak bir şeyde her şey triggerlanan. Garip. Neyse. Jay Briscoe'nun ölüm haberini aldık maalesef. Ee, Tony Khan paylaşmıştı. Burada da gördüğünüz tweette. Ha, hiç şey yapmayayım, uğraşmayayım. Direkt hani anlayacaksınız zaten. Türkçe çevirisini yapayım e, pratik şekilde. Ne yazık ki Jamin Pugh vefat etti. Gerçek adı. E, hayranların işte Jay Briscoe olarak tanıdığı ilk gösteriden bugüne kadar yirmi yıl aşkın sürede Ring of Honor'da bir yıldızı, kesinlikle. Efsane ya. Jay ve erkek kardeşi Mark bugüne kadar şampiyon olarak hüküm süren Ring of Honor'a hükmetti. Ailesine destek... Devrik şeyler olur. Şu an direkt Türkçe çevirisini yaptım. Ailesine destek olmak için elimizden geleni yapacağız. Huzur içinde yat Jamin. Şimdi önce olay nasıl oldu? Ya, ya da kısaca hemen şunu söyleyeyim. Jay Briscoe. Ben Jay Briscoe'yu e, şimdi F T R maçını herkes tabii ki hatırlıyor. Muhteşem maçta. Gerçekten öyle bu arada. Çünkü son zamanlarda izleyenler onu yeni tanımış kişiler öyle. Ben eskiden de bu işin artık hani tam böyle W W E izliyorsun, ötekini izliyorsun, Ring of Honor, Impact Wrestling izlediğim zamanlar Ring of Honor'da zaten kaç on üç kere falan da yanılmıyorsam. Şimdi birazdan bakarız onlara, istatistiklere, hani kim olduğunu en azından. Ya da dur direkt göstereyim ben ya. Aynen. Wikipedia'sını çünkü açmıştım. Heh, bakın buradan göstereyim. Ben de tam kaç kere şampiyon oldu falan hatırlamıyorum. Bak şöyle bir bunlar şampiyonlukları ve başarıları. Bakar mısınız? Bakar mısınız bu arada? <laughs> Yani nasıl bir güreşçi olduğunu hiç izlemeyen biri bile en azından şimdi izleyebilir. Tag Team Division'da zaten çok söz sahibi. Ring of Honor'da ne kadardı? on üç kez, aynen on üç kez Mark Briscoe ile beraber Tag Team şampiyonları. İki kez yine Ring of Honor World Champion'ı var. Yanlışlıkla tıkladım. Bir sürü ödülü var. Bakın iki bin yedi yılında mesela Tag Team of the Year, Wrestling Observer Newsletter'da yılın Tag Team'i seçildi iki bin yedi yılında. Briscoe Brothers. Ya böyle bir güreşçiyi kaybettik işte maalesef. Ee, üzücü. Gerçekten üzücü. Bir de nasıl olduğunu da şimdi söyleyeceğim size. Onu da hatta direkt şuradan göstereyim. Şimdi telif gelir, bu N B C'nin haberi. Buna baktım tam hani nasıl olduğunu öğrenmek açısından. Çünkü dün bakma şansı bulamamıştım. Bugün baktım sabah, sizlerle de paylaşmak istedim. Bir trafik kazasında vefat etti. Ee, ya şöyle bir yol düşünün abi. Bakın böyle bir yol. Böyle bir yolda kızlarını cheerleader şeyine götürüyormuş. Ee, cheerleader ne, pompon kız deriz, Türkçesi tam odur. Hani bu işte spor etkinliklerinde falan. Amerika'da daha popülerdir bu da, işte pompon kızlar falan var ya böyle işte dansçı kızlar falan. Onun işte şeyine götürüyormuş. E, antrenmanına falan götürüyormuş. Götürürken tır süren bir hanımefendi artık kontrolünü kaybetmiş galiba. Direkt girmiş abi. Kadın da vefat etmiş. Onu haberini aldım ben. Kadın da vefat etmiş. Jay Briscoe da maalesef hayatını kaybediyor. Kızları da hatta hastanede şu an, yani bu haberde altı saat öncenin haberi, altı saat öncenin haberi. Ben bu videoyu da şöyle söyleyeyim, tam net bir şekilde söyleyeyim. Saat on ikide çekiyorum şu an. İşte altı saat önce alınan haberde kızları da hastanedeymiş şu an. Hani umarım onlara da bir şey olmaz.
Ya değiş zor bir şey be oğlum. Gerçekten yani. Bir de ilgilendiğiniz alanla ilgili biri böyle vefat ettiği zaman üzülüyorsunuz yani. Gerçekten üzülüyorsunuz. Jay Briscoe'yu ben eskiden Ring of Honor izlediğim dönemlerde izlediğim biriydi zaten. Bayağıdır da izlemiyordum. Keşke izleseymişim dedim şimdi işte. Şimdi Tony Khan e, bir de şunu paylaştı. Bugün saat dokuz yirmi ikide, onu da söyleyeyim. E, sabah dokuz yirmi ikide dedi ki in addition to matches filmed, işte ya şöyle yapacaklar. Jay Briscoe'yu anma şeyleri, videoları falan yayınlayacaklar. Ring of Honor YouTube kanalında falan işte. E, birazcık onun anısına bir şeyler falan paylaşacaklar. Bu aralar bayağı da ondan bahsedilir. Bir de şuna bakmak istedim ben. Burada bakın bir sürü güreşçi yine işte anıyor. Lance Storm, Thunder Rosa, herkes, Sonny Kiss, Brian Pillman Junior Brian Pillman Junior da biliyorsunuz, Brian Pillman da hayatını kaybetti. Bir sürü şey var. Şunlar ilgimi çekti bir de. Şimdi Triple H'e gerçekten burada çok takdir ettim. Dünyanın dört bir yanında güreş hayranlarıyla derin bir bağ kuran inanılmaz bir sanatçı Jay Briscoe'nun ailesine ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Triple H de yine bahsetti ondan ve asıl önemlisi bu işte. Şimdi ben bunu görünce çok duygulandım. Çok çok hoşuma gitti yani Seth Rollins için Jay Briscoe'nun önemini şimdi anlayacaksınız. Hemen direkt Türkçesini okuyorum. Çevirmekle uğraşmayacağım. Jay seni görmekten her zaman haklı olarak mutlu olan insanlardan biriydi. Tam çevirememişler, neyse. Ne kadar birbirimizi görmesek de gözlerinde bir pırıltı ve beni bekleyen bir sarılma vardı. Sıcaklığın gittiğini bilmek beni mahvediyor. My thoughts are with your family, işte ailenin yanındayım falan diyor. He was special, çok özel biriydi diyor. Bir de kimindi? Seth Rollins'in miydi? Bir, bir şeyin daha görmüştüm ben ama bir, bir daha bir bakmaya çalışayım. Bir şey daha vardı. Çok bir, birkaç şey paylaştı çünkü de. Bir saniye, hemen şuradan bir bakalım. Being in the ring with Jay Briscoe got me my first... Heh, şu. Jay Briscoe ile ringde olmak benim ilk Ring of Honor kontratımı kazanmama sebep oldu diyor. He and Mark, işte o ve Mark, işte Briscoe, <coughs> Briscoe'lar. Being so selfless helped, yani şu, şu diyor ki hiçbir şekilde bencil değillerdi, hep yardımseverlerdi diyor ringde de diyor. Without him diyor, I don't know if Tyler Black could ever have been Seth Rollins. Bak bu çok büyük bir şey. Seth Rollins diyor ki, Seth Rollins'in eski adı, Ring of Honor'daki adı Tyler Black, bilmeyenler için söyleyeyim. Diyor ki o olmasaydı Tyler Black belki de şu an Seth Rollins olamayacaktı diyor. Yani onun için ne kadar önemli olduğunu görün şimdi. Yani bir bazı güreşçiler tamam çok ön planda olmayabilir. Çok büyük şirketlerde güreşmeyebilir ama bu sektör öyle bir sektör ki o güreştiği, o güreşen kişi belki de geldi otuz beş kırk yaşına, elli yaşına ama geçmişine baktığınız zaman belki de sizin hayranınız olan güreşçilerin hayatına böyle etki etmiş oluyor işte.
Önemli şeyler, önemli detaylar bunlar ya. Gerçekten öyle. Jay Briscoe'yu maalesef kaybettik. Yani ailesine gerçekten başsağlığı diledi bir sürü kişi de. Zor ya, gerçekten zor. Umarım kızlarına da bir şey olmaz yani. Şu an hastanedelermiş çünkü. Umarım onlara da bir şey olmaz. Diyerek bir haberim daha var. Ona geçeyim şimdi. Tadımız kaçtı, daha da kaçsın. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şöyle bir haber var. Derinine çok inmeyeceğim. Çünkü çok konuştuk bunlar artık. Nick Khan. Nick Khan da W W E'nin C E O'sudur. Bunu da söyleyelim. Bilmeyenler için. Nick Khan kimin programına? Bill Simmons'ın mıydı? Aynen. Bill, Bill Simmons'ın podcast'ine katılıyor ve orada konuşmuş. Demiş ki Vince ready to sell W W E. Time is now. Artık zaman. Şu an o, bunun vakti. Vince gerçekten de W W E'yi satmaya hazır. W W E C E O Nick Khan said Vince is ready to sell W W E and would like to do so before the big media rights deals are signed. Şimdi bu zaten medya bilmem ne anlaşmaları. Bunu zaten söyledik de harbiden de ulan satılacak mı acaba bilmem ne. Şu an yoksa bunlar spekülasyonlar mı derken birinci ağızdan Nick Khan, W W E'nin C E O'su, genel müdürü, C E O'sundan böyle bir şey duyduk. Artık içiniz rahat olabilir arkadaşlar. Vince McMahon gerçekten de W W E satmaya hazırlanıyormuş. Haberiniz olsun. Bu da tadınızı kaçıran <laughs> bir haberle güne başlatayım sizi yani. Öyle ne diyelim, umarım satılacaksa illa doğru düzgün birilerine satılır. Ben izleyiciyim. Dediğim gibi elli kere söyledim. elli birinciye söylüyorum. Ben izleyip keyif almayı isterim. Başta Arap var, bilmem ne var. Bu benim için ırkçı bir insan da değilim. Arap olmasın bilmem ne falan. Ne olursa olsun. Doğru düzgün şeyler izletirlerse ben okeyim ama içim her zaman buruk olacak. Çünkü bu bir aile mirası. Bu Vince McMahon'ın dedesinden kalan bir miras. Torunlarına, torunlarının çocuklarına belki geçecek bir mirastı. Bunu satarsa da sana da yazıklar olsun <laughs> diyerek aranızdan ayrılayım. Bu akşam yayın var, unutmayın. Ee, bir aksilik olmazsa güreş sohbeti yayını yapacağız. Yarın da Enzomania. Güzel. Rumble'a doğru da gidiyoruz. Pazartesi salıya bağlayan gece Raw'ın otuzuncu bölüm özel otuzuncu yıl özel şovunda canlı yayında da olacağım bir aksilik olmazsa. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.